Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta trolledime devam ediyoruz ve bugün trolleyeceğim kişi inanılmaz biri. Bugün Ayberk'i trolleyeceğiz. Ayberk bana sorarsanız Twitch'te yayın yapan eğlenceli kanallarda top üçe, benim top üçüme kesinlikle girer. Ayberk'in de Twitch linkini aşağı bırakacağım. Siz de göz atmak isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi bakalım yayında ne yapıyormuş. Benden ne istedi biliyor musunuz? Minecraft server kurmamı istedi. İzleyicileriyle beraber oyun oynayacakmış ve benden bir sunucu istedi. Ve ben de tabii ki de bunu değerlendirmez miyim? Değerlendiririm. Gelin bakalım şimdi biraz Ayberk ne yapıyormuş?
Minecraft gireceğim. Altı yapacaktım yayını.
Minecraft girecekmiş arkadaşlar, duydunuz mu? Minecraft gireceksin tabii. Bakın izleyicileriyle burada Minecraft girecek ve ben de onu trolleyeceğim. Şu efektlere falan bakar mısınız kardeşim Allah aşkına? Bu adam gerçek bir yayıncı, gerçek.
Ama sunucuya girmek lazımmış herhalde çalışması için. Ben sunucuya gireceğim ama tek oynayacağım.
Şimdi göreceksin burası sen Twitch spawn'ı birazdan göreceksin yani.
Şu Minecraft'ı bir bakalım. O kadar uğraştık.
Geç bakalım, geç geç Ayberk'im geç.
Tarım var mıymış? Vay.
Arkadaşlar Ayberk şu anda Minecraft'a giriyor ve ben onu golem olarak bekliyorum. Şimdi onun yayınını da yan ekranıma alacağım ve bakalım Ayberk ne tepkiler verecek, chat'e ne tepkiler verecek ve nasıl bir video olacak. Şimdi hemen videonun başındayken bir tane like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü trolledimlerin devamını istiyorsanız ne kadar like attığınızı görmem gerekiyor ve hala abone değilseniz abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi Ayberk daha sunucuya gelmeden ben şöyle hemen köye doğru yerleşeyim golem olarak. Onu birazcık tartaklayalım arkadaşlar yani. Golem köyde, köydeki golemi öldürdüm. Öyle hatırlıyorum yani. <laughs> Bakalım nasıl olacak ya. Harbiden heyecanlıyım. Uzun zaman sonra ilk defa birini gerçekten yayında trollüyorum çünkü. Evet arkadaşlar, Ayberk şimdi sunucuya girdi ve girdiği gibi de patladı. <laughs> Birisi onu patlattı. Nerede başladı acaba tekrardan? Bu köyün yakınlarında bir yerde başlamış olması lazım. Aha işte burada, gördünüz mü? İşte burada. Aurumk kamera direkt creeper spamlıyorlar. O zaman birazcık ona trollemeden önce biraz yardım edelim, olur mu? Şöyle golem olarak falan biraz ona yardım edelim bakın.
Öldürdü amına.
<laughs> Ben seni koruyorum, merak etme. <laughs> Arkadaşlar tamam, önce trollemeden önce sanırım biraz yardım etmemiz lazım. Twitch chat'i de ona yardım ediyor. Bakın kalkan falan verdiler ona. Ben arkadaşınım senin, merak etme. Bak bak yardım ediyorum sana. <laughs> Ne düşünüyor acaba şu anda?
Oğlum bu niye beni peşliyor amına koyayım? Lan git. Lan takip etmeyin.
Başaramadım <laughs> arkadaşlar, patladı. Bu çok zor olacak. Hayatımdaki en zor trollerden biri olabilir.
Patlıyor. Bir de sadakat puanlarıyla bana eşya verebiliyorsunuz. Bak mesela e, Bayan Eseren örs yolladı. Az daha kafama düşüyordu şu an.
Aa, kafasını örs attılar arkadaşlar. Kafasını örs attılar. Ben golem olarak ona saldırsam acaba bir şey yapar mı? Kaçıyor benden.
Oğlum bu golem <laughs> niye geliyor? Aa! Şuna vur şuna. Heh, onu, heh, onu patlat. Aferin.
Arkadaşlar kaçıyor benden, bir dakika. Tamam tamam tamam, dur şimdilik bir şey yapmıyorum sana, tamam mı Ayberk? Bak seni koruyucunum.
Oğlum yedi yirmi dört Creeper geliyor.
Oyundan çıktı. <laughs> Niye çıktı oyundan?
Evet arkadaşlar, Ayberk tekrar geldi. Büyük kayboldu. Bir şeylerin ayarını falan filan bozdu. Şimdi oha, şarjıt creeper'lar atıyorlar. Benim bildiğimden tehlikeli çıktı bunlar. Şimdi golemli olarak değil bir köylü olarak hemen şurada dönüşeceğim köylüye. Ayberk'e set vermek istiyorum, tamam mı? Çünkü çok herkes bütün Twitch chat'i Ayberk'in bildiğin düşmanı ya. Tamam şöyle köylü olarak bir de oha gaz falan doğuyor etrafta. Ayberk gel bak, ben senin dostunum. Gel Ayberk'im gel, Ayberk'im gel, ben senin dostunum.
Lan. <laughs> Eyvallah, bunu kim? Bu kim lan? Ha, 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 ha. Teşekkür ettim. Aramızda anlaşıyoruz biz onunla. Ne oldu oğlum? Oğlum. <laughs> Eyvallah eyvallah.
Hıp hızlı kaçalım buradan. <laughs> Kaçın kaçın. Tamam şimdi şimdi şuradan hemen bir tane tavuk öldürürsem tavuğa dönüşeceğim. Tavuk olarak gidelim, onu uzaktan ok falan atalım arkadaşlar. <laughs> Bence var ya çok komik olur. Bakın süzülüyorum bakın. <laughs> Nerede Ayberk'i bulmam lazım şimdi. Şimdi biraz Ayberk'i bulmam lazım. Onu, ona bir tavuğun vurup kaçtığını falan görse ne tepki verir acaba? Seti verdikten sonra biraz daha kendine geldi kardeşim benim ya. Ayberk'im. Ayberk'im al bakalım, bak tavuk geldi, sana vuruyorum.
Neye oynuyoruz? Oyunu Oyunu bitirmeye mi oynuyor? Ne oluyor ama? <laughs> Ne oluyor lan? Aya ayağıma <laughs> ay ayağıma şey battı. Bir şey ok atıyor.
Şuradan bir ok atayım Ayberk'e. Hop. <laughs> Aa, fark etti galiba. Fark etti galiba. Oo, bir iskelet çıkardılar. Tamam tamam tamam, ben tüyebilirim buradan. Chat yemin ederim bana oynuyor. Yemin ederim chat bana oynuyor. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Lan çıkamayacağım buradan, nasıl çıkacağım?
Bu o tavuk muydu?
Aa, vurmaya çalışıyor arkadaşlar, kaçıyor. <laughs> Ben en iyisi kaçayım ha buradan. Ben en iyisi kaçayım ama nasıl kaçacağım? Dur şöyle şöyle falan gidersem. Ha tamam tamam tamam, beni yakalayamadı.
Lan! Lan gitti. Tavuğun canı gitmedi. İşlemiyor bu. Silah işlemiyor mudur?
Arkadaşlar gördüğüme göre bayağı bir yardıma ihtiyacı var. Tamam ben trolleyeceğim ama benden önce chat'in trollemesini istemiyorum. O yüzden tekrar şu e, cömert köylü olalım ve gidelim Ayberk'e bir sürü golden apple verelim. Bir sürü şöyle büyülülerinden hem de. Bakın geliyorum. O meşhur köylün geliyor Ayberk. Bak tatlı köylü geliyor. Arkandayım. <laughs> Şöyle kapıyı. Aa, creeper.
Elmas bulursam... Aa!
Evet, Ayberk'im patladı. <laughs> Bak köylü dostun geldi, gördün mü? Sana altın elma veriyor Ayberk.
Aa lan! Ay bizim köylü. Alamıyorum.
Al biraz daha vereyim, sonra gidiyorum tekrar. <laughs> Bak gidiyorum.
<laughs> Speedrun arkadaşlar, speedrun. Dream speedrun.
<laughs> Şu an chat'i var ya inanılmaz şaşırdı ha. Tamam şimdi biraz daha ortalığı karıştırmak istiyorum. Mesela bir yarasa olsam, tamam mı? Bir yarasa olsam, dur summon değil, şöyle hemen bir yarasaya dönüşeyim ben. Tamam, gerçek bir yarasa olsam ve yarasa olarak böyle kafasından oklar atsam acaba beni yakalayabilir mi? Nerede şu anda Ayberk? Ayberk'i bir bulalım önce. Oo, Wither doğurdu biri. Of Ayberk bakalım Wither'la savaşabilecek mi de nerede bu? Aha şurada. Tamam tamam Ayberk'i gördüm. <laughs> Bakın bakın. Yarasa geldi. Oğlum o Wither. O Wither. O Wither.
Chat gerçekten hiçbir şey istemiyor. Odun kazıyor, bakın bakın. Yarasa görünce şaşırır mı acaba? Merhaba Ayberk, bak ben bir yarasayım, yanındayım. Şöyle onu ok atan bir yarasa görürse peki?
<laughs> İskelet lan sen mi bana vurdun? Gö Karaktersiz gel buraya.
Lan kılıcını attı. Silahını attırıyorlar. <laughs> Bu videoda ortağım chat oldu yemin ederim. Bu videoda ortağım Ayberk'in chat'e. Ben şöyle biraz daha oklamaya devam edeyim Ayberk'i. Belki yarasanın attığını anlar harbiden. <laughs> Dur bir daha atalım şöyle gözünün önünde.
Batman lan. Aa bu vuruyor.
<laughs> Kovalamaya çalışıyor beni.
Gel buraya buraya gel gel gel. Bloğum yok bloğum yok. Bana blok versenize, random eşya alın random eşya alın chat, random eşya alın random eşya alın. Gel gel buraya gel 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 gel.
Şöyle altını kırsam arkadaşlar.
Vallahi bir şey yapmayacağım gel. Aa lan!
<laughs> Geçmiş olsun.
Amına <laughs> bekle bekle. İçinden geçeceğim şimdi senin, bekle.
Ne tepki veriyor acaba şu anda? Arkadaşlar tamam, chat'i birazcık oyuncu olduğum falan anlayacak, o yüzden kaçıyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle saçma saçma şeyler yapalım. Mesela bir ineğe dönüşelim, tamam mı? İneğe dönüştükten sonra ineğe dönüştükten sonra bir atın üstüne binip gideceğim. O arada birazcık oynasın, böyle chat'i birazcık kendine gelsin. Bana e, oyuncu oyuncu demesinler. Şöyle ben bu sırada da burada bir at evcilleştireyim. Tamam, bakın at şimdi evcilleşti, tamam mı? At evcilleştiğine göre şimdi ineğe dönüşüp o atın üstüne binebilirim. İneğe dönüşüp atın üstüne bineceğim ve o zaman Ayberk'in yanına gideceğim. Bir tane de eğer alalım. Şöyle binelim, tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Let's go. Şuraya görüntüye bakar mısınız, şu görüntüye? Şu görüntüye bakar mısınız? Şöyle bir Ayberk'in etrafında dolaşalım bakalım. Ne tarafta o? Hala hala şuralarda bir yerde bakın. Ona köylü olarak yardım ettim zaten bir süre. Oo, orada Wither bayağı kafayı yemiş durumda. Oo, biri Ayberk'i uçurdu.
Aa! Ne oldu? Kim yaptı onu?
<laughs> Öldü. Arkadaşlar şöyle duracağım, bakalım ne tepki verecek. Görmeyecek mi beni ya? Envanter duruyor diye çok ağlıyorlar. Onu kapatacağım şimdi birazdan.
<laughs> Lan ne oluyor? İnek ata biniyor. Ne oluyor?
Şöyle <laughs> devam edelim sürmeye. <laughs> Sürmeye devam edelim. Tamam, şimdi şeyi kapatıyorum. Game rule keep inventory true'yu kapatıyorum. False yaptım. Bakalım e, ölünce eşyaları gidince ne tepki verecek. <laughs> Beni kovalıyor Wither, şuraya bakın arkadaşlar, yardım edin. Lan Wither beni kovalıyor, Ayberk bir şey yap. <laughs> Tamam arkadaşlar, şöyle attan inelim de Wither bizim peşimizi bıraksın. Birazcık iyice ortalığı karıştıralım, tamam mı? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ayberk'e dönüşeceğim arkadaşlar. Bakalım dönüşebilecek miyim ama? Emin değilim. Arkadaşlar şu anda Ayberk'e dönüştüm. Şu anda Ayberk'e dönüştüm bildiğiniz. Bir dakika. Ayberk'in şöyle etrafından geçelim, tamam mı? Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Atım nerede benim? Tekrar atımla beraber full onun gibi giyinelim. Tamam mı? Full onun gibi giyinelim, onun önünden geçelim. Bakalım ne tepki verecek. Giyiyorum şimdi netherite setimi hemen. Ayberk'in önünden Ayberk olarak geçeceğiz şimdi. Şöyle ben tıkı tık tıkı tık atımı sürüyorum. Ayberk senin ortak geliyor, senin ortak. Şöyle önünden geçelim arkadaşlar. Şöyle geçelim önünden.
Hop hadi bay bay. <laughs> Öldü bir de.
Kafayı yiyeceğim kanka. Kendi kendi ben, ben şizofren falanım galiba. Ben şizofreniyim şu an. Şizo... Aa, süt kovası yolladı Ahmet. Ahmet Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şöyle onun için bir difficulty peaceful atacağım, tamam mı? Yaratıklar gitsin, eşyalarını falan toplasın tekrar. O kadar da eziyet etmeyelim arkadaşlar. Şimdi neye dönüşelim biliyor musunuz? Bir Ender Dragon'a dönüşelim. Ender Dragon'a. Ya da bir dakika, Ender Dragon'a dönüşmeden önce ne yapalım biliyor musunuz? Neye dönüşelim, neye dönüşelim? Domuza dönüşelim. Bir domuza dönüşelim ve onu Nether, Nether portalına getirelim. Ne dersiniz? Şöyle ben buraya bir Nether portalı inşa ediyorum, tamam mı? Tamam, şöyle göreceğini hiç sanmıyorum. Şöyle bir Nether portalımızı inşa ettik mi? Sonra şöyle çakmağımızı çakalım ve onu Nether'a getirelim. Harika olur, domuz olarak onu Nether'a getirelim. Şöyle bir sürü elmas alıyorum, tamam mı? Ay, yine aynı dağa tırmanmaya çalışıyor. Yanıyor benim garibim Ayberk ya. Bir daha difficulty peaceful easy çakacağım. Moblar gitsin ya.
Al ben de böyle yaparım. Yeteri kadar zaman geçti mi? Bence geçmedi hocam. Bence biraz da. Zaten şu an sırada sürekli bir şeyler oluyor.
Hala odun kırmaya çalışıyor. Sabahtan beri bir odun kıramadı Ayberk'im benim be. Ayberk'im. Gel gel. Gel domuzcuğu takip et gel. Bak Ayberk, elmasları da takip et. Hadi domuzcuğu takip etmiyorsun, elmasları takip et.
Aa, elmas atmış lan. Bunu siz mi attınız? Aa.
Evet evet gel. Elmasları takip et ne olur.
Hansel ve Gretel gibi <laughs> hissediyorum şu an kendimi.
Aha, takip ediyor arkadaşlar elmasları. Domuz arkasından elmas bırakıyor. Şaka gibi olay ya.
Nereye gidiyor bu? Sen mi attın lan? Sen mi attın? Bitti. Aha burada devam ediyor. Aa nedir portal?
Köylüyle falan bakışıyor. Yarım kalbi kalmış bir de ya. Ya. Kıyamam. Şöyle şuraya bir tane de ee, yemek atalım şöyle. Devam edelim biz yolculuğa. Hop hop hop. Adamı bildiğin şu an domuz olarak <laughs> portalına getiriyorum. Nether portalına pardon. İçeri de girelim. İçeri girdikten sonra ama başka bir şeye dönüşeceğim şimdi. Bir saniye.
Aa lan içine girdi domuz. Oo. Dur öleceğim öleceğim. Dur dur öleceğim öleceğim. Dur dur dur.
Arkadaşlar orada ölür, köylü gelsin. Köylü gelsin geri. Orada ölebilir. Bir dakika, şöyle buraya su koysam ne tepki verir acaba? Aa öldü. Vex ne alaka? Bir Vex yolladı öldü.
Hayır! Eşyalar gidiyordu değil mi? Ananı
Eşyaları burada. Ayberk koş. Eşyalarını al. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu gördüğünüz blok var ya arkadaşlar. Bu gördüğünüz bloğu water yani suya çevireceğim. Bakalım geldiği zaman ne tepki verecek. <laughs> Aha, ne tepki verecek? Nether'a su koyulmaz ki. Lan biri wither çıkardı. Yuh.
Hani Nether'da su konulmuyordu? <laughs> Ne oldu? Bak koymuşum oğlum işte. Bug'a girmiş.
Lan sen ne arıyorsun burada? Sen ne arıyorsun burada? Kaç!
Ayberk'i Nether'a yollamayacaklar anlaşıldı.
Öldüm ama bu dünyaya geldim. Bu nasıl oldu? Aa! Portalı kırdı Örsle.
Ne portalı patlamış. Portalı patlamış arkadaşlar. Şöyle gidip tekrar açalım portalı.
Gel bineyim sana. Ben ben buradan çok uzaklara gidiyorum. Bu, bu, bu köyde galiba Karadedeler Köyü falan burası. Çok paranormal olaylar yaşanıyor. Ben bu köyden uzaklaşıyorum.
Bir Ender Dragon alalım, ondan sonra kendimi de ortada ortaya çıkaracağım zaten. Şu anda gördüğünüz gibi bir Ender Dragon'um. Şöyle Wither'ı da bir temizleyelim. Wither'ı da bir temizleyelim arkadaşlar. Suya falan kaçıyor Ayberk'in, bak dayanamam, kıyamam ya. Minecraft'ta benden bir sunucu istedi, başına gelmeyen kalmadı ya Ayberk'in. Nerede ki şu anda? Rastgele bir yere mi ışınladılar acaba onu?
Wither'dan kurtuldum. Enayi. Tamam, sıfırdan güzel bir başlangıç yapıyoruz hocam burada. Adada. Ben burada Survivor'da çekerim.
Hiç göremiyorum. Ha şurada gördüm gördüm. Onu şimdi fireball atsam nasıl olur? Summon fireball diyelim şöyle. Fireball atsam ona.
Ya yeter ya. Hayır. Yollama. Ateş ediyor.
Kaç Ayberk, kaç kaç. Ateş topu atıyor sana Ender Dragon'u, kaç. Tut bakalım Ayberk'im. <laughs> Chat bu arada var ya, chat'i kopuyor şu anda. <laughs> Bak ben de çok eğleniyorum deliler gibi.
Bak bak bak. Ejderhayı öldüreceğim şimdi. Vazgeçtim ya da korktum.
O zaman bir tane daha tut. Ayberk'im tut, deliren ejderha, deliren ejderha tut.
Bak. Ağacı siper alırsam hiç... Allah belanı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yer mi? Yer mi? Gel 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 gel. Yer mi? Iskalıyor. Ah!
İtem atsam nasıl olur sizce? Tepesine şöyle bir sürü item atsam ne tepki verir sizce? Şöyle.
Yer mi? Oo, ayaklarında ne güzelmiş. Kaç numara? Oo! Gördün mü? Tek yapmanız gereken şey iltifat etmek. Ya onun da bir kalbi var. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Eşya işledi lan falan yazıyorlar chat'e. Tamam arkadaşlar, biraz daha biraz daha biraz daha şey saldırısı. Fireball saldırısı. Ve ondan sonra şimdi tekrardan en son bir şey var aklımda, tamam mı? En son bir şey. O da şu. Ona dönüşerek onun yanına gidip onunla konuşmaya çalışacağım, tamam mı? Ve yayının sesini de açacağım. Ne dediğini de duyayım. Bakalım ne tepki verecek. Şöyle elimize bir tabela alalım, tamam mı? Elimize bir tabela alalım. Cadı onu öldürdü zaten. Şöyle gidelim yanına. Şimdi yayının sesini açıyorum. Kerem orayı sen bir şekilde halledersin bro valla. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir şekilde halledersin orayı sen. Aha aha gördüm gördüm gördüm.
Benim at... Aa! Sen kimsin?
<laughs>
Dur, laf sokmamız lazım. Laf sokmamız lazım. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Laf sokmak istiyor bana.
Ne, ne denir buna? Baba. <laughs> Hayır hayır. Ben o, oğlum ben Aurumk, sen kimsin?
Difficulty peaceful oluyorum arkadaşlar.
Benim nickim Aurumk mı? Oğlum bu adam nasıl ben?
Aurumk sen kimsin? Ben yayıncı Aurumk sen kimsin yazalım şöyle arkadaşlar.
Ben yayıncı Aurumk, sen kimsin? <laughs> Bu böyle sonsuza kadar devam ediyor. Ee, sana geldi yalnız. Paralel evrendeki Senin. Sen aslında gerçek değilsin. Bak N P C'yi düşünceye sokuyorum. Kendi farkına varacak, oyunu bozacağım. Birbirini gösteren Spider-Man oldu şu an harbiden.
Ben paralel evrendeki senin, sen aslında gerçek değilsin diyor. O zaman şöyle yapalım.
Birbirini gösteren oldu şu an harbiden.
Arkadaşlar ok gidiyorum yazdım şöyle. <laughs> Uzaklaşalım o zaman, uzaklaşalım. <laughs> Kovalıyor beni.
Okey gidiyorum. Bekle gitme. Bekle bekle. Dur dur. Gitme dur. Dur. Ne? Sen hikayenin akışını hikayenin akışını bozdun. Ölmen lazım. İnşallah bunu görürsün. Heh, oku bunu tamam.
<laughs> Sen hikayenin akışını bozdun, ölmen lazım diyor. O zaman arkadaşlar şöyle yanına gidelim, ölelim.
Tükürül bir şeyler. <laughs> Harbiden öldü. <laughs> Harbiden öldü. Dur şu ses efektini açmam lazım.
Şöyle hemen son olarak kendime dönüşeceğim. Kendime dönüşmeden önce bir şey daha yapmak istiyorum ama. Şöyle difficulty'yi de easy yapalım. Ya da direkt gidelim ya. Direkt gidelim ya şöyle arkadaşlar. Yayının sesini de açıyorum, ne diyecek bilmiyorum ama gidiyorum.
Lan. Erenay. Kanka. <laughs> Aleykümselam, hoş geldin. Aa, ben ne diyorum, niye morfikletti bana? Discord'a gelsene sen.
<laughs> Discord.
Discord'a gelsene Erenay.
Arkadaşlar Discord'a gidiyorum.
<laughs> Alo.
Alo. <laughs>
Alo.
Kanka ne haber?
İyi, senden ne haber?
<laughs> İyi, nasıl, eğlendin mi? <laughs> Ayberk'im sen benden sunucu istersin de ben trollemeden geçer miyim brom hiç ya? Ayıpsın yani.
Ya kanka ben de diyorum Allah Allah.
Ne diyordun? Bu kadar saçma şeylerin başıma gelmesi imkansız.
<laughs> Bak önce o köylü eşya falan attı ya, dedim ki tamam bu olabilir galiba, galiba bu olabilir.
<laughs>
<laughs> Sonra kendimi gördüm oğlum koy dedim ne oluyor? Spider-Man filminde gibi hissettim kendimi ya. Kendimi ya.
Abi birazcık trolleyeyim dedim seni, özür dilerim ya. Umarım eğlenmişsindir. Chat de eğlenmiştir.
<laughs> Eyvallah abi.
Ayberk'im bu arada, bu arada ben videodaydım. Bunu bir fırsata çevirmek istedim. <laughs> Senin için problem olur mu abi?
Ee, vallahi yani ücretini kırışırsak hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. E, AdSense'leri
Abi onu, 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 <laughs> onu hallederiz abi. Onu hiç sıkıntı yok, merak etme, hallederiz.
<laughs> Eyvallah eyvallah. <laughs> Tamamdır.
O, kaçarım abi ben o zaman.
Be beş.
<laughs>
Tamamdır, görüşürüz abi, sağ ol.
Teşekkür ederim. Ben dolaylı yoldan sana teşekkür ediyorum kanka.
Ben ben teşekkür ederim abi.
<laughs> Chat görüşürüz, bay bay.
Sa chat, chat sağ Y T diyor.
Bay bay.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kanka ben ne diyorum? Bu adam beni niye sunucuya sokuyor? Bu benim Twitch spamını P R ile şey ayarladı, tamam mı? Erenay. Bir P R, P, asıl dosyayı P R'e attı. Sonra bu P R'nin dosyası hata verdi. Ben de gittim Erenay'a sordum. Bana dedi kanka sunucuya girmen lazım. Sen sunucuya girmediğin için olmuştur falan. <laughs> Demek ki bu yüzdenmiş o.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ayberk'i bugün trolledik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Daha fazla troll videosu için, daha fazla farklı birini trollememi istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Ayberk'in Twitch'ine de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Çok eğlenceli yayınları var. Bence kesinlikle göz atın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.